Elleri verin.
Verdik elleri. Arkaya boşalttık abi kenarda.
Kuşpınar Mahallesi'ne de muhtar adayız.
Merhaba. Oo, merhaba.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Merhabalar. Memnun oldum kızlar.
Ekibim sağlam, sırtım yere gelmez.
Asla gelmez.
Evet. Muhtar olacak mıyız?
Tamam bakalım. Evet, olacak.
Evet
Bak abi.
Aa, çok
olacağız.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler. Sağ olun.
Çok memnun ettiniz bizi. Sağ olun. Sıradan değil, sıra dışı muhtar. Ne? Oh. Çarşamba pazarı neşe gelsin. Oh. Evet. Hayırlı işler abi. Gülüşe bak gülüşe. <laughs> Hoşuna gitti mi? Sana balon. Al bakalım. Bakın millet, ben Kuşpınar Mahallesi'ne muhtar adayım. Bunlar da on yıldır devamlı kardeşlerim. Deprem bölgesinde hayat kurtardık. on yıldır bunlarla abilik kardeşlik yapıyorum. Pandemide görev aldım. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Ve Kuşpınar Mahallesi muhtarı olmaya adayım. Ve Allah'ın ilk amacımız depreme dikkat çekmek. Deprem bölgesindeyiz. on iki şehirden biriyiz. Amacımız farkındalık yaratıp depreme hazırlıklı Kuşpınar. Deprem bölgesinde olduğumuzu unutturmayacağız. Kuşpınar, Kuşpınar, hizmet arar sonuçta. Kuşpınar, Kuşpınar, Muhtar Ömer Demirtaş. Atatürk'ün yolunda genç aday, hizmetkar, Muhtar Ömer Demirtaş. Dünyayı güzelleştirmeye kardeşlerimle beraber, engelli kardeşlerimle beraber Kuşpınar'dan başlayacağız.
Bize koltuk değil yeni başarı lazım. Bize projeye yapıyor çağrı.
Down sendromlu kardeşlerimiz hasta değil. Genetik farklılıkları var. Bunun da farkındalığını yaratacağız.